Herkese selamlar arkadaşlar. Ben GÜÇ31. Bugün sizlerin karşısında yanımda Yasin var. Yasin selam ver agam.
Merhaba.
Agalarım, Yasin'i zaten biliyorsunuz, klan oyuncum. Hesap değiştirdi çünkü hesabı çalındı. Hemen klan aldık, bir işlemler falan hemen yaptık. Şöyle bir challenge çekiyoruz bu sefer. Ben Kar 98. Sen ne oynayacaksın Yasin?
Ne?
Ben Kar 98 oynayacağım. Yasin de Scar oynayacak. Yasin birazcık ses ver ya.
Ska.
Senin güzel sesini özledik. Alo. Yasin.
Ne?
Ses ver oğlum.
Ha.
Güzel vurdu ilk vuruşu. MS'i var herhalde biraz.
Kar 98.
Alma sen Kar 98, sen Scar yapacaksın.
Tamam bekle, yere atacağım. Yere atacağım. Tamam attım. Ya atıyordum onu, neyse hadi.
Tam giderken ha.
İsim nasıl bu arada?
İsmin güzel güzel. Dur lan.
Rex ya.
Neredeymiş? Dur oğlum. Neredesin? Yedin. İkinciyi de yemek ister misin? Yemek istersin. Hadi bakalım. Atlama öyle.
Ya.
Abi Kar 98'de de mi proyuz ya?
Ya eski hesabımda olsaydım M24 ile sana saplardım da. Canı az. Canım 23 ya.
Güzel vurdu. Ben de vurdum da gelmedi agam. Agalarım bu arada ne oldu lan?
Almadım.
Ne?
Almadım 98'i. Almadım kar 98'i diyecek.
Aferin. Kask güç yok lan. Kask güç yok.
Şuş.
Kask almak yok lan. Frost. Lan bomba he. Frost ses ver oğlum. Yasin ses ver oğlum.
Ben ses verince oynayamıyorum ki o yüzden. Ama neyse ses ver.
Ver. Ben nasıl oynuyorum peki ses verince?
<clears throat> Sen videodasın ya. Ya videoyu sen çekiyorsun.
Ben nasıl konuşarak öldürüyorum seni peki?
Ya tamam neyse. Hadi. Şuş ya. Kaçamazsın. Ah.
Agam bak beni delirtme. Prime GÜÇ31 sahalara geri mi dönsün acaba?
Hadi lan Prime derim lan. <laughs>
Bekle bak şimdi izle. Bak göz gelecek şimdi.
Bekle göz atayım lan. Göz atıyorum. Hadi.
Gel gel.
Bilgisayardan oğlum bilgisayardan bazen göz atamıyorum.
Yelek yok, yelek yok oğlum, anlamıyor musun?
Ay.
Yelek falan yok.
Hadi al lan.
Artık bundan sonra sana sayı vermeyeceğim.
Yelekleri bıraktım.
Sayı vermeyeceğim.
Ben de kask yeleği atmıştım o yüzden. Evet o yüzden. HS geldi mi?
İyi.
Buradan çıkacağım ben. Biraz donuyor ya bende. Ondan. Ya.
Bak erkek adam dediğin bunları kullanmaz agam. Haydi bakalım. Hem kar 98'im var. Hem de onları kullanmam agam. Abi oraya takılmasam alırdım ha. Bak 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 bak.
Oraya sen niye takıldın?
Hiçbir fikrim yok ama erkek adam dediğin bunları kullanmaz agam. Erkek adam dediğin onları kullanmaz. Güzel vurdu bana.
Hayır ya. Mal gibi çıktım ben oraya.
Evet mal gibi çıktın agam.
Ay.
Ben oğlum.
Sen evet malsın agam.
Adam 10 fark attı bana ya.
Ay. 11 oldu agam.
11 fark attı.
11 oldu. Bak Kar98 de bir de M416 olsa şu anda sen olmazdın.
Ben galiba otizmliyim.
Evet agam. Çok haklısın. Sen bir otizmlisin. Sen base'den çıkma. Direkt gel gel öl ya.
Ya ben ağlayacağım.
Hiç base'den çıkma ya. Böyle gel gel öl. Uğraştırma. Frost. Yasin.
Frost ne alaka?
Oğlum kafam karışıyor. Frost. Yasin. Çık hadi.
Tamam.
Oğlum vuramadım mı lan? Yuh lan sana.
Ben bir kere videoda HS atmıştı ya. Bak gel, adam tam şuradaydı. Sen de şuradaydın. Bak öyleydi. Ya.
Bak gene Frost diyorum lan. Yasin oğlum ne yapıyorsun sen? Hop. Aha vuramadım. İlk defa vuramadım.
Of.
Kask yeleğim yoktu ama. Bak kask yelekten oynayacağım hadi. Yasin oğlum bu kadar da kötü oynama.
Bak.
Ne vurdum lan?
Ne oluyor oğlum?
Ne vurdum lan? Tak. Abi ben neyim?
Sen baba pirosun.
Biliyorum sağ ol. Şu skora bak ya. Allah'ım 3 tane daha 3 sayı daha alırsam 20 fark.
Sen şakasın ya.
Agam güç 31 baba şaka olmaz. Gerçek olur anca. İzle vuruşu. Göz gelir mi hocam? Hadi bak göz gelir mi hocam? Gelmedi.
Aynen. Aynen.
Aynen mi? Sen oradan bir atla bakalım aynen görürsün.
Evet.
Hadi göz atmaya çalışsana hadi.
Attım.
Ben bir daha konuştum.
Agam sen bence hiç konuşma bundan sonra. Buradayım lan.
Laf attım, adam attı.
21 fark. Ay ay. Lan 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 öleceğim.
Evet hadi.
Hadi tabanca yapayım mı bir kere?
Ya oğlum ya.
Tabanca da güzel bir şeydir.
Oğlum ne gel? O güçlü ki oğlum.
Ay gel. Agalarım.
Kanka sal.
Ne?
Lan.
Ne dedin?
Yani
Bir daha söyle.
kendime küfür edecektim, sansürler misin diyecektim.
Sansürlerim, sen küfür et.
Senin ben. <laughs>
Bana mı küfür edeceksin?
Sana değil, sana değil.
Sen oruçlu oruçlu küfür et.
Şakasına dedim.
Orucun bozulsun. Görürüm ben sana. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bakalım bir dahaki videolarda kimi yeneceğim. Sizleri çok seviyorum. Ha bu arada birileri kendini yani ben yendim sanmasın. Bile bile yenildim. 5-6 el. İnanmayabilirler ama bile bile yenildiğim kişiler olur. Daha dün mesela birini yani bile bile yenildim.
Mesajlara bir baksana, ben sana ne yaptım.
Ne?
Mesajlara bir baksana, ben sana ne yaptım PUBG.
Araba mı attın? Araba mı attın?
Yok yok, şey var ya. Neydi ya? Yazıyoruz ya orada.
Ha, dur bakayım. Ha dur. Oğlum kimi getirsen getir lan, ben seni her türlü ağlatırım oğlum. Agalarım bir dakika videoyu durduruyorum. Bence bu Yasin botu birini getirecek. Bekliyoruz. Agalarım bir sonraki videonun konusu olsun bence bu. Çünkü video çok uzadı. Edit yapmak birazcık zor oluyor. Videomuza like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videoda görüşürüz. Ağlattık. Bay bay.